Piş. Piş. Beyler duydunuz mu? Bir tane yeni kafe mi açılmış? Öyle bir şey açılmış herhalde. Ee, duydunuz mu onu? Evet, ben de duydum. Ne? Yeni bir kafe mi açılmış? Evet, yeni bir kafe açılmış. Duymadın mı? Yo, duymadım. Neyse gel seni bir götürelim oraya. Tamam. Beyler bakın üstte ne yazıyor? Wojak Kafe Oburlu Şubesi. Hmm, oldukça şüpheli. Ana şuradan birisi yaklaşıyor. Ana o hemşire kadın değil mi? E, merhaba, Wojak Kafemize hoş geldiniz. Hoş bulduk da siz hemşire değil miydiniz? Evet ya, maaşımı çok vermediler. E, ben de ayrıldım ve kendi işimi kurdum. Hmm, iyi yapmışsınız. E, ne alırsınız? Ben bir tane ben bir tane latte alayım. Ben bir tane şalgam alayım. Ben bir tane çay alayım. Ben sütlü kahve alayım. Ben de iced tea alayım. Tamam, siparişinizi getiriyorum. İçinden konuşur. Oha lan çok güzel kız. Oha. İç sesi. Oha çok yakışıklıydı. Çok güzeldi. Onlara indirim yapacağım. Çünkü bugün onlar ilk, ilk müşteri. Buyurun, içeceklerinizi getirdim. Teşekkürler. İçeceklerini içerler. Çok lezzetliydi ya. Evet. Ee, görüşmek üzere. E, hesap yok mu? Tabii ki yok. Siz bizim ilk müşterimizsiniz. Aa, teşekkürler. Bu arada elinize sağlık. Çok güzel olmuş. Teşekkür ederim. Görüşürüz. Ee, uykum geldi. Allah ben o güzellik karşısında uyuyamam ki. Sabah olur. Bunlar da hala uyuyor ya. Neyse onlar şey yaparken ben de kafeye gideyim en iyisi. Merhaba, kimse var mı? E, e, merhaba. E, dün hatırladınız mı beni? Evet hazır. Evet hazırladım diyorum ya. Hatırladım. Telefon numaranı verir misin? Tabii ki. Sohbete dalarlar. İşte ben de öyle birisiyim işte. <laughs> Evet, sen çok güzelsin. Sen de çok yakışıklısın.
Neyse o zaman görüşürüz. Ben kahvaltı etmeye gidiyorum. Görüşürüz. Hadi beyler kahvaltı edeceğiz daha. Evet kahvaltı edelim hadi. Ha bu arada beyler size bir şey söyleyeceğim. Ben o kafedeki kıza aşık oldum sanırım. Ne? Evet aşık oldum. Ne yapıyorsun ne? Bizi dövüyorsun ya. Özür. Neyse ben bir yüzük almaya gideyim en iyisi. Bence de... <coughs> Merhaba kuyumcu. Merhaba. Ee, sende ultra güzel ee, yüzük var mı? Evet var da ne oldu Gaga? Ee, ben birisine aşık oldum da evlenme teklif edeceğim. Vay vay vay. Tamam be, sana özel. Sen benim e, en sevdiğim arkadaşlarımdan birisin. O yüzden sana e, yüzüğe özel yüzde otuz indirim yapıyorum be. Adamsın be sen. Hadi ben yüzüğü aldım. Görüşürüz. Al parayı da şöyle vereyim. Bir. Teşekkürler. Kesene bereket. Ee, hadi bay bay. Acaba tekrardan gelir mi ya? E, merhaba. E, merhaba. Sana bir şey söyleyeceğim. Evet. Ben seni seviyorum. Ben de seni. Benimle evlenir misin? E, ne? Tabii ki. Yuhuu! Bugün evleneceğiz. Ne? De, tamam. Beyler evlenme teklifimi kabul etti. Vallahi billahi. Ne? Kabul mü etti? Evet kabul etti. Şimdi hazırlanalım. İlk başta saçını tarayacağız. Benim saçım yok ki. Dişini fırçalayacağız. Dişim yok ki. Ee, o zaman kirpiklerini alacağız. Kirpiğim yok ki. O zaman e, sana bir sigma ya da gigachat kaşı yapacağız. Tamamdır. yirmi dakika sonra. Mükemmel oldu ya. Of çok güzel bakış bir atıyorum ya. Evet çok güzel bakış atıyorsun. Neyse düğün bir beş on dakika sonra baş... Ne beş on dakikası ya. Bir iki üç saate başlayacak. Şimdi e, arabayı seçelim. Ay ben de çok güzel oldum ya. Umarım o da yakışıklı olmuştur. Neyse evleneceğim. E benim arabam yok. E benim de yok. Benim de yok. E benim de yok. Hayır. Yoksa e benim arabam var. Senin arabana hiç binmek istemiyorum uykucu. Sakın.
Maalesef ben de istemiyorum. Biz de istemiyoruz. Bana ne, bineceksiniz. Neyse ben de arabayı almaya gideyim. Bittik. Hadi ya, nerede kaldı bu uykucu? Aha da geliyor. Hoppa! Arabayı modifiye ettim düğüne özel. Nasıl? Uykucu bu ne ya? Yahu arabadan biraz fazla koku geliyor biliyorum ama bu benim sebebim değil. Bu benim popomla alakalı. Niye, ne yaptın arabaya? Biraz fazla gaz çıkarmış olabilirim arabada. O yüzden böyle fena kokular geliyor. Yahu şu arabanın durumuna bakar mısın? Biz bu arabaya nasıl sığacağız? Ya sığarsınız. Ben bunun bir, bir yolunu buluyorum. Bu büyüklere özel daha çok iyi e, bir şeyler yapıyor. Anladınız siz benim ne demek istemek istediğimi. Neyse hadi binelim. Biz nasıl sığdık gerçekten bu arabaya? Bilmiyorum ki Gaga. Hadi gazlıyoruz. Kızın evi burası mı? Evet bak kapıda bekliyor. Aa Gaga merhaba. Merhaba. Arabaya, arabada boş yer var mı? Evet var. Birazcık osuruk kokuyor ama. Ne dedin? Yok bir şey yok. Haydi gidiyoruz. Düğün yolcusu kalmasın. Ha bu arada ben birazcık düğünden akrabalarımı da çağırdım ha. Ee, Gaga senin sülaleni hepimiz biliyoruz. otuz kırk kişilik sülalen var maşallah. Yok be. Çok şükür indik şu araçtan. Aha da kuzenim geldi.
En sevdiğim kuzenim geldi be. Oo Gaga, hayırlı olsun, evleniyorsun. Evet kuzen ya, sağ olasın. Aha, Şimşek McQueen ve Bumblebee geldi. Selam. Merhaba. Şu anda senin sülalenden üç kişi toplandı bile. Zaten hepsi benim sülalem. Hmm. Aa. Yenge iyi misin? İyiyim iyiyim. Vay amcam geldi. Vay vay Gaga. Ay yere düştüm. Amca hoş geldin. Hoş bulduk, hoş bulduk. Vay uzay robotumuz gelmiş. Merhaba. Hoppa. Vay kuzen. Ne oldu? Gelmişsin. Evet geldim. Düğünü duydum. Ta Mars'tan araca bindim. İki dakikada geldim. Ya keşke şakacı da olsaydı. Evet ya, bir şakacı eksik. Vay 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 kuzen. Hoş bulduk be. Ne haber? İyi sen? İyi ben de. Benim de şimdi kardeşlerim gelecek. Bekle. Optimus Prime ve Megatron gelecek. Ne? Hadi çocuklar. Oy, Optimus Prime ve Megatron. Ne haber yeğenlerim? İyiyiz Gaga abi, sen nasılsın? İyi ben de, sağ olasın. E, siz ne yapıyorsunuz Prime, Megatron? İyiyiz vallahi, düğünü duyduk geldik. Bu nikah memuru nerede kaldı ya? Geliyorum. Herkese merhaba arkadaşlar. Bu Gaga ve e, adı neydi kızım senin? E, benim adım Kaplan Dişli mi? Hatırlamıyorum ben de ismimi. E, neyse bu Kaplan Dişli ve e, Gaga'nın bu mutlu gününe hepiniz hoş geldiniz. Şimdi hiç uzatmadan direkt nikahınızı kıyıp evleneceksiniz ve sonra herkes yürüyüp gidecek. Şimdi Gaga Kuşçuoğlu, e, Kaplan Dişli'yi eşin olarak kabul ediyor musun? Ediyorum.
Kaplan dişli Ranger. Ee, Gaga Kuşçuoğlu'nu kocan olarak kabul ediyor musun? Evet. Peki siz şahitler kabul ediyor musunuz? Evet. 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 Hadi oğlum koca evet de şu adama şey yapalım, mutlu edelim. Hayır dermişim. Evet. Şimdi de bir tane dans edin bitsin. Bunların arasında ne dönüyor lan? Bilmiyoruz ki. Yahu evlendim. Bu da kendinden geçiyor ya. Vallahi. Evet arkadaşlar, bölümümüz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim ve bu arada Gaga evlendiği için bir hayırlı olsunuzu alırım. Görüşmek üzere. Bye bye.